Merhaba, bugün sınıf rehberi serimin ikinci kısmı ile birlikte sizlerleyim. Bugün size kısaca Cleric, Bard ve Warlock sınıflarından bahsedeceğim. Ve sanırım bu serinin ölüm grubu bu üçlü olacak. Çünkü üzerine düşündüğümde fikirlerimi toparlamak ve özet bir şekilde sunmak konusunda beni en çok zorlayan iki sınıf bu grupta. Ne diyebilirim ki Cleric ve Bard'ların ne kadar harika olduğu hakkında belki saatlerce konuşabiliriz. Öte yandan Warlock'ların ne kadar istikrarlı olduğunu düşündüğümde ve sana sunduğu roleplay seçeneklerini göz önünde bulundurduğumda bu üçlü arasında bir seçim yapmak gerçekten benim için de çok zor. Umarım videonun sonuna geldiğimizde ikimiz de net bir karar <laughs> vermiş olabiliriz. O halde daha fazla uzatmadan sınıflarımıza geçelim. Bugün videoya içinde bulunduğu bütün grupların göz bebeği olan Cleric'le başlamak istedim.
まずスマイルで、あ、サラーム、あ、レイクム。
Başlangıç olarak Cleric sınıfı hakkında düşündüğümde aklıma Tyrande, John Donne, Melisandre, Jesse Custer, Sir William, John Preston gibi isimler geliyor. Cleric'ler uzmanlık konusunda çok farklı seçeneklere sahip ve arkadaşları için en faydalı olan sınıflardan bir tanesi. Cleric karakterler inandıkları tanrıların Faerun'daki temsilcileridir. Sahip oldukları kuvvetli ilahi büyüyü çevrelerindekileri korumak, onların içindeki ateşi körükleyip zor durumda arkadaşlarına umut vermek için ya da dünyayı bulduklarından çok daha karanlık bir yer bırakmak için kullanabilirler. Bir Cleric olarak hizmet edeceğin ilahı seçmek konusunda özgürsün. Seçeceğin ilaha göre farklı diyalog opsiyonlarıyla karşılaşabilirsin. Mesela ben konsept olarak sanki Draconian şarkılarından fırlamış gibi olan Kelemvor'u seviyorum. Kendisi mitolojiden bana Anubis ve Thanatos'u hatırlatıyor. Kelemvor'u biraz anlatmam gerekirse kendisi ölümü hayatın bir parçası olarak gören, ölümü bir sondan veya cezadan ziyade başlangıç veya gereklilik olarak kabul eden, başkalarının daha erken olmadan belirlenen zamanlarında onurlu bir şekilde ölmesine yardım eden deity'miz. Ölüleri onurlandırın çünkü hayattaki çabaları Faerun'u şu anda olduğu yere getirdi tarzı bir mottoya sahip. Necromancer'lar seri üzgün. Cleric'ler hafif ve orta ağırlıktaki zırhlar için proficiency sahibi. Fakat seçeceğin alt sınıfa göre ağır zırh kullanmak konusunda da proficiency sahibi olabilirsin. Bunun yanı sıra kalkanlar ve basit silahlar için de proficiency'leri var. Ama yine aynı şekilde seçeceğin alt sınıf sana daha farklı silah seçenekleri de sunuyor. Cleric'ler hazırladıkları büyüleri kullanırlar. Yani ihtiyacına göre büyü listenden istediğin büyüleri alıp çıkartabilirsin. Bunun artı yanı seviye atladığında seçeceğin büyüler konusunda çok fazla kafa yormana gerek kalmıyor. Çünkü zaten istediğinde o büyüleri değiştirebiliyorsun. Şimdi klerikleri bu kadar değerli yapan asıl kısma gelelim. Bu sınıfın asıl parladığı alan sahip olduğu destek büyüleridir. Ve emin olmamakla beraber oyundaki en iyi destek sınıfı olduğunu düşünüyorum.
Bunlarla beraber birçok debuff büyüsüne ve birkaç tane gerçekten etkileyici ofansif büyüye de sahip. Tekli hedefler konusunda beni gerçekten tatmin eden Guiding Bolt'u ve kalabalık hedefler için etrafında bir halka oluşturup sana yaklaşanların canını yakan Spirit Guardians büyüsünü örnek verebilirim. Cleric için seçebileceğin tonla alt sınıf var. Bu alt sınıflar sırasıyla Knowledge, Life, Light, Nature, Tempest, Trickery ve War. Cleric için alt sınıf seçerken ne kadar güçlü olduğuna bakman yerine senin oynayış tarzına uyan ve keyif alacağını düşündüğün alt sınıfı seçmeni öneririm. İlk olarak Light Cleric'lerle başlayalım. Bu klerikler ışık konusunda ihtisas sahibidir. Light klerikleri bir nevi güneşe benzetebilirsin. Güneşin seni ısıtıp iyileştirmesi yakıp kör edemeyeceği anlamına gelmiyor. Tam da bu iş için Light klerikler Fireball yani alev topu büyüsüne sahip. Sileyim azıcık canım.
Cehennem gibi oldu.
Allah abi. Eğer D and D büyülerine aşina değilsen zihninde ufak bir alev topu canlanmış olabilir ama durum pek de öyle değil. Çünkü rakiplerini ve birkaç talihsiz takım arkadaşını ızgara yapmak istediğinde kullanabileceğin en etkili büyü Fireball. Bir de şöyle bir avantajın var. Cleric olduğun için pek seslerini de çıkartamayacaklar. Çünkü günün sonunda onları iyileştiren yine sensin. Yani arada bir elin kayabilir. If you know what I mean. Buna ek olarak Radiance of the Dawn adında alan etkili ışık hasarı veren çok güçlü bir büyüye daha sahip oluyorsun. Fakat artık alıştığın üzere Channel Divinity istediği için kullanımı biraz daha limitli. İkinci alt sınıfımız Life Cleric'ler. Bu alt sınıfı muhtemelen daha da aşina olduğun Healer kategorisine dahil edebilirsin. Daha çok grubun annesi veya babası gibilerdir. İyileştirme konusunda diğer kleriklerden daha becerikliler ve buna ek olarak ağır zırh da kullanabiliyorlar. Yani zaten kendisini daha iyi koruyabildiği için arkadaşlarını iyileştirmek ve kollamak konusunda bir tık daha rahat ediyor. Bunlara ek olarak da Preserve Life adında ekstra bir büyü daha elde ediyorsun. Sırada Knowledge Cleric'ler. Bu klerikler mürekkep yalayıp yutmuş arkadaşlardır. Diğer alt sınıflara kıyasla kendilerini daha çok yetenekleri konusunda ön plana çıkartırlar. Hemen hemen her durumda grubun için yararlı olacak ve seni roleplay kısmında pek üzmeyecek bir alt sınıftır. War Cleric'ler. War Cleric'ler daha çok yakın dövüş konusunda ön plandadır. War Cleric'ler hakkında düşündüğümde zihnimde şiir okurken birilerini ceviz gibi kıran neşeli abiler aklıma geliyor. Tempest Cleric'ler. Tempest Cleric'ler fırtına büyülerine sahiptir. Nature Cleric'ler bir tık daha druidlere benziyor. Son olarak Trickery Cleric'ler daha çok hile hurda yalan söyleme konusunda iyilerdir. Cennetten arsa satan tipler aslında bu klerikler ve roleplay için gayet eğlenceli bir alt sınıf. Artık erken erişimde Barbarian'la birlikte bana en çok keyif veren sınıf olan Bard'a geçelim.
Keloğlanım eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı.
Bard büyülerini enstrümanları ile yapan ve müziğin gücünü kullanan kesinlikle hafife alınmaması gereken bir sınıf. Bard deyince aklıma Kvothe, Dandelion, William Shakespeare, Chaucer, Einar Selvik, Keloğlan ve Level yetmiş Elite Tauren Chieftain gibi isimler geliyor. Bard sınıfı hafif zırh, basit silahlar, hand crossbow, uzun kılıç, rapier, kısa kılıç ve elbette müzik enstrümanları için proficiency sahibidir. Sahip olduğun enstrümanlarla küçük çaplı konserler verebiliyorsun. Bunu dikkat dağıtmak için kullanabileceğin gibi aynı zamanda dilenmek için de kullanabilirsin. Dilenmek demeseydim keşke. Eğer sahne performansın iyiyse diğer N P C'ler yanına gelip sana bağış yapıyor. Özellikle co-op oynamayı seviyorsan, kafiye yapmak konusunda biraz becerikliysen, gerçek hayatta da bir enstrüman çalıyorsan, roleplay kısmında hem senin hem de grubun için Bard gibi bir sınıf işleri çok daha eğlenceli bir hale getirebilir. Büyü departmanında Bardlar Sorcerer'lara bir tık daha yakın. Druidler ve Cleric'ler gibi tam büyü listesine erişimleri yok. Fakat seviye atladıkça listenden yeni büyüler seçip öğrenebiliyorsun. Yani seviye atladığında yapacağın büyü seçimi Bardlar için önemli bir unsur. Bir Bard olarak çoğunlukla Wizard'ların ve Cleric'lerin büyü listesini kullanıyorsun. Bu büyüler de çoğunlukla destek odaklı oluyor. İllüzyon, iyileştirme ve zihinleri etkilemek için güçlü büyü seçeneklerine sahipsin. Bard'ın sahip olduğu en ikonik yetenek Bardic Inspiration hakkında kısaca arkadaşlarına buff vermeni sağlayan bir büyü. Arkadaşlarına ilham verip atak roll'larını, ability check'lerini ve saving throw'larını güçlendirebilirsin. Fakat kullanım limitli ve yeniden kullanmak için long rest alıp dinlenmeye ihtiyacın var ki bu sisteme artık alışmışsındır. Bu sınıf yüksek karizmaya sahip olduğu için combat dışındaki diyaloglarda da parlıyor. Bunun için Jack of All Trades adında hem sahip olduğu proficiency bonuslarını hem de uzmanlık sahibi olmadığı yeteneklerini arttıran bir özelliği de var. Bir bard olarak seçebileceğin üç farklı alt sınıf var. İlk olarak College of Lore ile başlayalım. Bu bardlar güzelliği ve gerçeği ararken bilgiyi ön planda tutan ve ona değer veren bardlardır. Bu alt sınıf sana daha fazla beceri konusunda uzmanlık sağlıyor. Ve Cutting Words adında Bardic Inspiration tarzı bir yeteneğe sahip. Bardic Inspiration'dan farkı şu, bu yeteneği rakipler üzerinde kullanıyorsun ve saldırılarını ıskalamasını, yetenekleri konusunda beceriksiz hale gelmesini sağlayan debufflar vermen. Nasıl bir cümle oldu başını unuttum ben. İkinci alt sınıfımız ve benim bu üçlü arasından en çok sevdiğim College of Valor. Bu alt sınıf sana orta ağırlıktaki zırhlar, kalkanlar ve çeşitli silahlar için proficiency veriyor. Yani müzisyenliğin yanı sıra biraz da savaşçı tarzı oynamak istersen ve kullanacağın silahlar konusunda çeşitlilik arıyorsan Valor senin için harika bir seçim. Bu alt sınıf sana Combat Inspiration adında arkadaşlarının bir sonraki saldırısında daha fazla hasar vurmasını sağlayabileceğin bir büyü veriyor. Ve seviye altıya ulaştığında tıpkı diğer savaşçı sınıflar gibi ekstra atak kazanıyor. Üçüncü ve son alt sınıf College of Swords. Bu bardlar orta ağırlıktaki zırhlar ve scimitar için proficiency kazanır. Ayrıca tek elli silahlar kullanırken diğer elini boşta bırakırsan daha fazla hasar vermeni sağlayan bir dövüş stili kazanıyorsun. Bunun yerine çift el kılıç kullanıp ikinci elinde tuttuğun kılıcın hasarını arttırmayı da seçebilirsin. Bu alt sınıfın Bardic Inspiration'ı yine birden fazla özelliğini güçlendiriyor. Örnek verecek olursam daha fazla hasar vermeni sağlayan, birden fazla düşmanı aynı anda kesmen ve rakiplerini daha iyi itebilmen için combat odaklı artılar sağlıyor. Böylece Warlock sınıfına geçiyoruz.
That made my love so high, and me so low.
Warlock deyince aklıma Doktor Faustus, John Constantine, Yuji, Light Yagami, Gul'dan gibi isimler geliyor. Warlock temelde büyücü bir sınıf olmasına rağmen diğer büyücülerden biraz daha farklı çalışıyor. Warlocklar güçlerini kuvvetli bir iblisle anlaşma yaparak elde ederler ve bu anlaşma tarafından bağlanırlar. Yani patronlarına sunduğu sadakat karşılığında doğaüstü güçler ve büyüler kazanır. Warlocklar hafif zırh ve basit silahlar için proficiency sahibidir. Buraya kadar da enteresan pek bir şey yok zaten. Warlockların çoğu genelde her tur ünlü Eldritch Blast büyüsünü kullanır. Ama yakın mesafe oynamaman için de pek bir sebep yok aslında. Warlocklar da Sorcerer'lara benzer olarak büyü listesinden sadece bildiği büyüleri kullanabiliyor. Yani tüm listeye erişimin yok. Bu nedenle yeni bir büyü öğreneceğin zaman seçimlerini yapmadan önce iyice düşünüp doğru bir karar vermelisin. Bana sorarsanız oyundaki en ilginç büyülere Warlocklar sahip. Örnek olarak Arms of Hadar büyüsü H P Lovecraft kitaplarından fırlamış gibi. Kullandığında etrafına vücutlarından nekrotik dokunaçlar çıkartıp hasar veriyor. Bunun yanı sıra çok kullanışlı bir büyü olan Hex'e ve büyücülerin spell listesinden bazı büyülere de sahip. Warlock'larla ilgili dikkatli olman gereken asıl şey sadece iki tane spell slot'a sahip olmaları. Bu da şu anlama geliyor, büyülerin aşırı güçlü olsa da yalnızca iki defa kullanabileceksin. Anlayacağın Wizard'lar daha çok S M G gibiyken Warlock'lar Magnum gibi. Wizard pırr tarıyor, Warlock iki tane bam bam yapıyor <laughs> sadece. Bu sebepten ötürü de büyülerini kullanırken olaylara biraz daha taktiksel yaklaşman gerekiyor. Gerçi Eldritch Blast gibi bir cantrip'in varken büyüyü kim ne yapsın ki? Eldritch Blast zaten çok güçlü bir büyü. Bunun üzerine seviye ikide seçtiğin Invocation'larla daha da güçlendirebiliyorsun. Mesela vurduğun rakipleri geriye fırlatabiliyor ya da daha fazla hasar veriyor. Elbette yapacağım Warlock Eldritch Blast'a bağlı olmak zorunda değil. Nasıl bir yol izleyeceğin sana kalmış. Öte yandan bir rakiple mi karşılaştın? Eldritch Blast. Komşular gürültü mü yaptı? Eldritch Blast. Öğrencilerin kopya mı çekti? Eldritch Blast. Hava çok mu sıcak? Güneşe Eldritch Blast. <laughs> Yani bu zihin setiyle de oynasan hiç kimse seni yargılamayacaktır. Warlock'lar üçüncü seviyede Pact de yapabiliyorlar. Eğer Pact of the Chain'i seçersen yanına ufak bir pet veriyor ve bunlar yeri geldiği zaman şaşırtıcı derecede kullanışlı olabiliyorlar. Pact of Blade senin için büyülü bir silah oluşturuyor ya da halihazırda kullandığın silaha bağlanabiliyor.
Bu sayede silahın S T R ve Dex yerine büyü yapma statın olan karizmayı kullanabiliyor. Yani yakın mesafeli bir Warlock oynayacaksan bu senin için harika bir yetenek. Bunun dışında Pact of Tom seçersen sana kullanışlı ekstra cantripler veriyor. Bu cantripler Guidance, Vicious Mockery ve Thorn Whip. Şimdi alt sınıflara geçelim. Warlocklar üç tane alt sınıfa sahip. Ve bunların arasından birini seçerken aslında anlaşma yapacağın iblisi seçiyorsun. İlk olarak The Fiend alt sınıfı. Bu warlocklar doğrudan cehenneme hizmet eder. Bu sayede bir düşmanı öldürdüğünde canını geri kazanmak için cehennem kutsamalarına sahip olur. İkinci alt sınıf Great Old One Warlocklar. Bu warlocklar uzak diyarlardaki Eldritch varlıklara bağlıdır ve çok enteresan güçler kazanırlar. Mesela kritik vuruş yaptığında çevredeki düşmanları korkutabilirsin. Warlocklar için son alt sınıfımız da Archfey. Bu warlocklar Fey Lord'unun veya Lady'sinin hizmetindedir. Tehlike anında bir süse dönüşüp kaybolmak veya aynı anda birden fazla rakibi korkutmak veya ayartmak gibi yeteneklere sahiptir. Larian'ın söylediğine göre anlaşma yaptığımız iblislerle oyun içinde etkileşimde de bulunabiliyoruz. Yani roleplay kısmında warlockların eli gerçekten kuvvetli. Bugün sana Cleric'lerden, Bard'lardan ve Warlock'lardan bahsettim. Bildiğin gibi oyun erken erişimden çıktı ve ben yeni karakterim için Warlock'u tercih ettim. Willy karakterini denemeni tavsiye ederim. Benim beklediğimden çok daha keyifli çıktı. Peki sen hangi karakterle oynamaya başladın? Yorumlarda benimle paylaşabilirsin. Henüz oyun çok taze olduğu için çok fazla deneyimleyemedim. Kendi payıma düşen kısımda çok fazla bir sorun görmedim. Larian oyunu yaparken gerçekten çok iyi çalışmış. Performansı beklediğimden çok daha iyi. Early Access'te yaşadığım birçok teknik sorunu ve optimizasyon problemlerini şu an görmüyorum. Cleric kısmında bahsettiğim deity'ler hakkında bir video hazırlamayı da düşünüyorum. Eğer hala buradaysan artık abone olmadan da geçme. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.